İçinde style kodları arasında CSS yazmayı ve bunu kullanmayı öğreneceğiz. Öncelikle bir HTML sayfası oluşturalım. Gördüğünüz gibi bomboş bir sayfa. Ve kod bölümüne geçiyorum. Burada head tag'ını buluyorum ve head tag'ından önce arkadaşlar style diyorum ve tipini seçiyorum. Text CSS diye belirtiyorum ve kapattığımda otomatik öbürkünü oluşturuyor. Bu kodların arasına CSS kodlarını yazabilir, sınıf oluşturabilir, herhangi bir şey yapabilirim. Öncelikle yazı diye bir sınıf oluşturalım. İşte font şöyle bir basit bir şey oluşturalım. Şimdi bu araya dediğim gibi kodları yazabiliyordum ve direkt CSS'yi uygulamak için öncelikle head tag'ından sonra, yani body tagları arasına buraya istersem div ile yapabilirim. Tabi istersem yani span ile yapabilirim. Ben yazı olduğu için işte span ile yapmak istiyorum. İşte ID örnek. Bu ID belirtmezseniz de olur ama düzenli çalışmak için ID belirtmek şart ve bazı ufak ipuçları var ID ile. İşte bir linke tıklandığında yorum yazma kutusuna gönderebilirsiniz. Class yazı zaten çıktı. Bu bir yazıdır diyelim ve kaydedelim. Masa üstüne kaydedelim. Bunu F12 ile hemen çalıştıralım. Gördüğünüz üzere style kodları arasında kullandım. Yalnız arkadaşlar bu style kodları arasında kullandığınız vakit yani yüzlerce, onlarca sayfa oluşturduğunuzda herhangi bir şeyi değiştirmek için bütün style şeylerini değiştirmeniz gerekiyor. Yani onun zorluğu da var ama basit sayfalarda işte kullanabilirsiniz. Bir de kısa yol tuşu var. Onu da belirtmek, yani göstermek istiyorum size. Böyle style yazmak yerine hemen basitçe bir yazı yazıp buna hızlı bir şekilde link verip işte rengini değiştirip otomatik kendi bir sınıf style oluşturuyor dedik. Böyle yapabilirsiniz. Sayfa içinde style'ı kullanmayı gördük. Bir dahaki ders size ayrı bir CSS sayfası oluşturup dosyaya bunu çağırmayı göstereceğim.